Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar baktım ki videonun altında bir tane yorum gördüm. En son dığın çektiğimde bu. Peki Brawl Stars videosundan. Sanırım da çok da mutlu oldum. Ama ama bir şey de fark ettim. Arkadaş hem de abone oldum diye yalan atıyor. Hem de bildirimlere açıkta like attım diye like, yalan atıyor. Arkadaşlar ben de onun gibi yapmadım, kanalıma abone olmuş yaptım. Böyle arkadaşlar da lütfen olmamasına itiraz ediyorum. Arkadaşlar söyleyeyim. Şimdi bakın. Arkadaşlar size sürpriz olsun bu da. Bakın. Surge. Nasıl arkadaşlar? Harika bir sürpriz. Şimdi ben de ki diyelim ki diyelim ki bugün yine yine Surge'dan oynayalım, hadi bakayım. Hangisine girsek girsek. Hmm. Arkadaşlar buna gidelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi açıl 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 açıl. Arkadaşlardaki videoyu da çektiğimde tarihi de göstereyim. Arkadaşlar iki dakika kesiyorum videoyu. Tamam arkadaşlar hallettik. Şimdi gösterelim ben de onlara. Bakalım arkadaşlar, Surge'ün yüzünü karaya çıkarmayalım. Şöyle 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 gel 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 gel. Arkadaşlar buradaki benden dalga geçiyor bence. Sen de gösteririm. Gel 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 canım gel. Gelsene buraya gelsin. Lan. Bu ne? Arkadaşlar bunlar yüzünden dalga mı geçiyor ne mi? Şöyle şuradan bir tane Surge'dan. Gel. Gel canım. Gel. Şöyle şuradan ben bir tane atarım agalık. Arkadaşlar şimdi sorun sorun Surge'ü halletmeye çalışıyorlar ama ama bilmiyorlar ki Surge de daha güçlü bunlardan. Bunlara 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 göster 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 bu.
Leon. <laughs> Arkadaşlar bari bari koruduk bizimkileri biraz. Arkadaşlar diyor ki şunu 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 şunu. Şunu gelsin, birisini halledelim. Olay bitsin arkadaşlar. Birisini halledersek hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Tamam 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 tamam. Hadi ya şunu da hallederim. Arkadaşlar bizler o kadar mı güçsüzüz yahu? Arkadaşlar bakın biz ne? Biz, bizler güçlüyüz yahu. Hadi. Hadi. Yahu şuna sinir oldum. Sinir sinir. Sinir dendeki küpüne çeviriyor buradaki şey zaten. Şöyle şöyle. Çevirme vakti. Çevir çevir çevir. Öf. Arkadaşlar ya hile yaptılar bence de. Arkadaşlar baksanıza şuradaki zaten güçlüler. Ama ama ya onlar da hani benim de büyük de silahımı çıkartacaklar illa arkadaşlar. Arkadaşlar da neden bahsettiğimi biliyorsunuz herhalde. Ben benim de büyük de senin de silahımı çıkardılar. Gösteririm de şimdi ben onlara. Burada olmazsa artık da gerçek şimdi silahıma geçeriz. Hadi bakalım gelin. Ben eminim de. Arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Vay Leon'a bak. Arkadaşlar taktiğe bakın bakın bakın. Nasıl da böyle yapıyorum. Ah ah ah. İyi de yaptı bizimki daha. Ben de bunu da yaparak.
Ya buraya ne yapıyor yahu? Çok sinir ediyorlar bizi bunlar ha. Gösterin de. Gel buraya. Buraya gelir misin? Sinir küpüne döndürdüler beni. Beni sinir küpüne döndürdünüz. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Bir de sonra geldim arkadaşlar. Nerede lan o karakter? Ah bu. Arkadaşlar bu da o kullanacağımı çok iyi bilirim ben bunlara karşı. Şunu al. Arkadaşlar kulübümüzün adını da verelim de yine. Bakın bu. Gösterdim. Adım da şu. Arasını da bulabilirsiniz. Ama bu sefer de buna girmeyelim. Neyse neye girsek neye girsek. Savaş topuna gidelim. Arkadaşlar yapacaklarıma bakın. Bakın bakın deşiliyor, deşiliyorlar. Çoğun çok da yanlışlarını karakterleri çatışıyorlar. Sorcum. Sorcum selamun aleyküm koçum. Koçum selamun aleyküm. Bir, bir bana bana karşı gelmeyi denemeyeceksiniz. İki. Beni, beni, beni unutmuşlar herhalde bunlar burada. Üç. Üstlerindeki sorun sorucu halledebilecek güçteyim. Dört ise sonuçta karşımda güçsüz benim. Gelsinler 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 oğlum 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 şunları indirin. İndirin lan indirin indirin indirin. Kim attı? Bizimkilerden. Heh, bizimkilerden atmışlar. Ne edeyim demiş sizi ben. Şöyle ben de ki şuradan da birisini hallettik. Gel gel. Gel gel kapıcı. Çık dışarıya oynayalım. Dışarıya oynayalım. Gel gel.
Arkadaşlar topu eşitlememiz lazım, yoksa bunları eze, ezemeyeceğiz. Search orada. Search'ümüzü bekleriz. Efendim efendim search search search. İyi bekleriz, hadi bakayım. Gel gel çıkıyor yalan yalan. E, bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Bugün şanssızlığımız mı tuttu ya? Geç. Geç, bu ne? Hı. Nerede şu karakter, nerede? Göstereyim bakayım bana. Neredeydi bu karakter? Nerede? Nerede? Değil. Neredesin? Neredesin? Hı. Şimdi göstereyim ben onlara. Hadi bakalım. Soruç efendi olsun ama İsmail var burada, gösteririm de şimdi ben. Aynı karakterler var lan burada. Burada aynı karakterler var lan. Arkadaşlar burada burada benim benim de karakterlerin aynısı var bildiğin. Ben hangisini alıyorsam bunlar da neredeyse sanki aynısını alıyor. Oğlum siz de canınıza susadınız lan. Bakalım bakalım. Deştik. Deştik deştik deştik. Ya. Gol yedik. Gösterici darbelerimiz burada.
Arkadaşlar bu ne be? Arkadaşlar bu bunun buradaki video video valla çoktan da fena oldu. Arkadaşlar ki ben bari bunların düzgünlüğünde bir tane kutu açayım. Ve mega kutuyu açtık. Hmm. Şimdi bir tane. Arkadaşlar artık artıklarını çıkaracak da bir şey kalmamış. Baksanıza artıklarının şeyini bile şey yapmıyor. Level son, şey son, her şey var. Yani artık altın da verecek yani bu. Arkadaşlar eğer ki buradaki hesabı vermemi istiyorsanız da size size de birincisi yapmanıza gereken gerçekten bildirimleri açın. Yorum, yorumların güzel de bir tane yorum atın, like atın. Like'ın ki peki, peki arkadaşlar her şeyi yapın. Yapılacak arkadaşlar. Bu mesela arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar bunun buradaki şeklisi var. Bununki var. Böyle var. Bakın arkadaşlar hepsi var. Arkadaşlar bakın yeni gelen karakter bunun da. Ve yeni gelenlerden. Arkadaşlar bari bir tane de şunu aşağı yapalım. Ya bari birazcık da onlardan açalım. Hadi bakalım. Açıyoruz açıyoruz hadi. Çık. Altın zaten çıkıyor. Arkadaşlar belki dediklerimi yapın. Görüşürüz. Bye bye.